Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet e, yirmi beşinci sezonun e, ilk sisteminde e, teori ve e, detaylı incelemeni incelemeni yapacak. Detaylı incelemesini yapacağız. Konuşamadım arkadaşlar. E, öncelikle e, geçen hafta zaten telefon bozuktu. Şu an kardeşimin telefonundan çıkıyorum. E, ondan oradan kardeşimin e, videoları yükleyeceğim. E, arkada birkaç konuşma orada şey diyorlar. E, eğer bize öl e, bunlar nereden çıktı diyorlar. Sonra birisi dedi ki eğer bizi öldürmek isterlerse bize niye yemek versinler falan.
Technologies.
Bizim teknoloji.
I'm angry. My anger is immeasurable.
Öfkeliyim. Öfkemi ölçülemez. Burada bir komiklik var arkadaşlar.
They think they're safe inside.
İçeride güvenli olduklarını düşünüyorlar.
They're wrong. This device is my personal.
Ama onlar yanlış. Yok. yetmiş yedi. Şu sonda ekstra bölüm var ve o bölümde baya detaylı diyor arkadaşlar ve burada e, gördüğünüz gibi bölüm bitiyor arkadaşlar. Bölümle alakalı birkaç yol geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle üç tane de sızıntı var arkadaşlar elimde. Ee, bu yani bunlar da yetmiş sekizinci bölümlermiş, öyle denildi. Şurada Plungerman'ı görüyoruz. Bu ama geri döndürüldü mü? Yani Plungerman millet diyor ama ben büyük ihtimal bu eli sınıfından bir kameraman arkadaşlar. Ee, bu da Speakerman'ın base'ini görüyoruz arkadaşlar. Büyük e, ya da yetmiş sekizinci bölümde Speakerman'ın base'ini göreceğiz. Ve muhtemelen yetmiş dokuzuncu bölümde Titan Kama e, vallahi Allah söyledi. Titan Speakerman diyecektim, Kameraman dedim. Titan Speakerman'ı göreceğiz. Kameraman mevzusunu sanki biz bir sekseninci bölüme kadar göremeyeceğiz arkadaşlar. Kameramanı seksenden sonra olaylara dahil veya müdahale olabilir arkadaşlar ki belki yetmiş dokuzun part hallerinde görebiliriz ama görmeme ihtimalimiz de var. Ee, arkadaşlar bakın burada arkada T V Man var ve burada da, da e, G Squad var ve G Squad büyük ihtimal e, şeye geldi. Kameramanın base'ine, yani üstünde son arkadaşlar. Yani burada da Alpha T V Man de orada arkadaşlar upgrade'lerde, çünkü hatırlarsanız o götürmüştü ve büyük ihtimal ya Speakerman'ın base'ine götürdü arkadaşlar. Ama ne oldu ki ya? Of. Arkadaşlar vallahi bugün sakarlıkların hiçbir şey bitmedi. Bütün sakarlıklar beni buldu neredeyse, öyle diyeyim. Ee, neyse devam edelim. En son hatırlarsanız e, yetmiş yedide götürmüştü büyük ihtimal ya Kameraman'ın base'ine götürdü ya da Speakerman'ın base'ine götürdü. Büyük ihtimal Kameraman'ın base'ine olabilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu yetmiş sekizinci bölümü de bekliyorum artık. Part dahili mi olacak, tek bölüm mü olacak? E, ne zaman çıkacak? E, uzunluğu ne kadar olur inşallah beş veya altı dakikadan fazla olur arkadaşlar. Dediğim gibi valla üç tane video oldu. Üçünü şimdi birleştireceğim. Büyük ihtimal yirmi yirmi iki dakikalık bir video olacak. Yani belki yirmiyi geçmez, geçebilir arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videolara katıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bye bye bye. Görüşmek üzere arkadaşlar.